Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yeni bir Myclub, PES 2020 Myclub videosu da beraberiz arkadaşlar. Arkadaşlar yeni haftanın takımı geldi. Böyle girelim bir. Temsilciler. Özel temsilci. Burada POTV October 1 2020 diyor. 2020 yani 2020 Ekim'de böyle bir haftanın takımı geldi diyor, yani öyle anladım. Arkadaşlar Sergio Ramos bu hafta iyi oynamış demek ki. Sağ bekle gösteriyor Sergio Ramos'u. Sergio Ramos'u istiyorum arkadaşlar. Bu Andre Gomez mi? Adını tam bilmiyorum ama bunu da istiyorum arkadaşlar. Şu ofansif orta sahamda Şaka ve Fabregas var. Fabregas'ı büyük ihtimalle yedek yaparım. O yüzden bu adam da lazım. Jamie Vardy, bir sürü forvetim var, bilmiyorum, istemeyebilirim. Dazuba, bunun sarı topu var. Bu gelirse sarı topu buna basarım. Belki iyi olabilir. Mertens istemiyorum. Ya çok forvet koymuşlar. Ben yedeği de bilmiyorum ama yedek olabilir ikisi de. Jordi Alba isterim sol beke. Tierney var. Belki yedek olur Tierney bu şeyin yerine, Jordi Alba'nın. Korea'yı belki isteyebilirim. Ama orada Greenwood 93 ve Salah'ım var. İstemeyebilirim Kore'yi da. Maignan arkadaşlar kaç haftadır kaleci istiyorum. Bir kere kaleci vermedi oyun bana. Kaleci istiyorum. Maignan'ı istiyorum. İnşallah gelir. Şu anda beyaz topum var. Beyaz toplu kaleci var. 80 şu anda overall'ı. Sergio Oliveira 85. Çok işime yarayacağını düşünmüyorum. Caldiorla stoper 84. Bunu da çok istemiyorum diyebilirim. O zaman ilk topumuzu açalım. Bunda gözüm açık olacak. Myclub parasıyla öde. Evet, bastım. Bakıyorum arkadaşlar. Sizce kim gelecek? Şu anda ileri sarmadan aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Geliyor şu anda. İspanya. Jordi Alba mı? Herhalde öyle. Jordi Alba aynen. Arkadaşlar isterim demiştim, oyun sesimi duydu. Teşekkür ederim. İki toptan da bir kaleci ya. Bir kaleci istiyorum. Oyun sesimi duyuyor oyun. İnşallah duyarsın sesimi. Jordi Alba tamam. Şimdi gözüm kapalı olacak bunda arkadaşlar. Evet'e bastım. Haydi ya, inşallah kaleci gelir. Şu anda açılıyor. Arkadaşlar şu an sizce kim geldi? İnşallah kaleci gelir. Şu an bakmıyorum. Haydi.
Ne geldi? Sesi gelince bakacağım. Baktım. Ya istemediğim dediğim oyuncu geldi. En azından şey yapabilirim. Ya yedek tutarım ya da DP antrenörü yapalım. Yapalım ne ya, yaparım. Şimdi son top. Şöyle bir şey yapalım. Kaleci. Oyun kaleci yok bak bende, görüyorsun. Şöyle 1 2 3. Neyse öylesine yapıyorum ama inşallah gelir. Bunda da bakmayacağım arkadaşlar. Belki sürpriz olur da kaleci gelir. Kapattım gözlerimi. Oyun benim kaleciye ihtiyacım olduğunu görüyor, vermiyor. Bilerek vermiyor olabilir. Arkadaşlar vermezse eğer o kaleciyi 85 falan yapacağım yani, gelmiyor. Bakacağım gelince. Bakmıyorum şu anda. Bakayım mı? Baktım. Abi Kore'ye geldi şimdi de ya. Atletico Madrid'den. Büyük ihtimalle Kore'yi DP antrenörü yapalım. Şu anda kadromu göstereyim size arkadaşlar. Özel temsilci bitti. İstediğim yine gelmedi tabi. Sadece Jordi Alba olabilir. Hatta onu da koyalım. Tierney. Tierney'nin şöyle Jordi Alba. Tierney'i de yedeğe alalım tabii ki de. Arkadaşlar Harry Kane'i sizce şey yapmalı mıyım? DP antrenörüne basayım mı? 2 tane Harry Kane'im var çünkü. Şimdi de birlikte istiyorsanız basabiliriz. Şunu kimin yerine koyayım? Bir sürü. Firmino'nun yerine koy abi. Şöyle bir kadrom var arkadaşlar. Baksana 80'lik kalecim var. Arkadaşlar şöyle Harry Kane'imizi o zaman 91'lik Harry Kane yedekteydi. Bunu DP antrenörü yapıp Harry Kane'e basacağım. Evet. Bir tane Harry Kane'i bastık. Başka kim var? GÖ'de başka benim oyuncum var mıydı siyah olarak? Bir bakayım. Evet, bu geldi. Başka da yokmuş. Tamam, duruyor. O zaman nerede oydu o? Kore'yi bas acaba. Kore'yi de DP yapacağım arkadaşlar. DP antrenörü. İkisini de şimdi Harry Kane'e basacağım. Ya da kaleciye bassam kaç veriyor ona göre. Sizle birlikte basıyorum şimdi. Yanlış bir şey yapıyor olabilirim. Siz beni uyarın arkadaşlar eğer yapmamı istemiyorsanız.
Bakalım bir. Gazzaniga. DP antrenörü diye kaç veriyor? 800. Ya bunu Harry Kane'e basacağım çünkü Harry Kane'e oynatacağım büyük ihtimal. Ronaldo'ya basmıyor. Onda çok şey oldu. Harry Kane neredesin? DP antrenörü. Kendine basınca 5000 veriyor arkadaşlar. Şöyle bassam, bir de şunu bassam. Sizce kaç olur arkadaşlar? 91 şu anda. Bence 95 olur. 92 mi oluyor? Boşuna mı bastık biz? 92 oldu ya. O kadar bastık. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.